Selamlar dostlar. Keyifler nasıl? Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim çok şükür. Başlıktan da zaten anlamışsınızdır, Solo Levelling ve Sakamoto Days'i konuşacağız bugün. Bu videonun açıkçası böyle birazcık sohbet havasında geçmesini istiyorum. İşiniz gücünüz varsa ekrana kitlemeyin kendinizi. Atın alt taba takılın. Önümüzde iki tane sağlam yapım var. Solo Levelling de çok iyi, Sakamoto Days de çok iyi. İyi dediğim zaman çok fazla kıyas muhabbetleri gördüğüm için şunun bir altını çizmek istiyorum. Bir şeye iyi dediğimiz zaman illa başka bir seriyle kıyaslamaya gerek yok. Her serinin kendince iyi yaptığı şeyler var. İşte başka serilerle kıyaslayıp Solo Leveling'in veya Sakamoto Days'in neresi iyi lan gibi söylemlerle serileri karalamaya gerek yok bence. Karşımızda birbirlerinden çok ayrı iki yapım var. Bir tanesinde vasıflı birden fazla karakter görüyoruz. Sakamoto Days yan karakterlere Solo Leveling'e kıyasla daha çok değer veriyor. Solo Leveling'de zaten öyle bir şey yok. Paso her şey Jinwoo'nun elinden geçiyor. Mesela Solo Leveling'de S seviyeli neydi lan onlar? Maceracı. Avcı avcı. Tamam avcı. Örneğin S seviye avcılar. Sakamoto Days'de yan karakterler kadar vasıfları yok. Seri boyunca da olmayacak. Haberiniz olsun. Çünkü yani dediğim gibi amaç zaten Jinwoo'yu şahlamak. Ama bence kötü de değil. Ben böyle şeylere hasret kalmıştım. Gerçekten bak, Solo Leveling'de tanışmadan önce ben böyle bir şeye hasret kalmıştım. Ya diyordum artık bir tane ana karakter verin bana. Siki taşağına denk olsun. Kimseye eyvallahı olmasın, verdiler. Ya bundan önce yapılmadı demiyorum. Ama uzun zamandır ben böyle iyi yapan bir şey görmemiştim. Yani bu tek karakteri şahlama işini. Ama bu demek değil ki Sakamoto Days hepsini güçlendiriyor, bütün karakterlere değer veriyor, daha iyi diyemem. Veya Solo Levelling daha iyi, çok iyi ana karakter şahlıyor, gelse beni de şahlasa keşke. O da ondan iyi değil. Yani bu tamamen farklı iki yol. Birbirleriyle kıyas yapılabileceğini çok düşünmüyorum. Hitap ettiği kitleler çok başka. Yani biri Ahmet'i mutlu ederken diğeri Mehmet'i sevinçten komaya sokar. Dediğim gibi bu bundan iyidir diye bir şey diyemem. İyi olduğuna emin olduğum tek bir şey var, o da farklılık. İzleyici farklı bir şeyler görmek ister. Örneğin ReZero geldi, güzel. Slime yine benim sevdiğim şeylerdir. Ama kardeşim bin tane seri yaptınız be. Yakala chat deyip suratıma suratıma fırlatma şunu be amına koduklarım. Yani çok fazla atıyorsunuz ama artık ya. Ve yani baktığında bazı seriler gerçekten böyle isekai olarak gelmesine gerek yok. Yani en basitinden örnekleyeyim bak. Adam ilk hayatını kaybedip ikinci evrende farklı bir evrene geçiyor. Ve bir daha da doğru düzgün değinilmiyor bile. Yani senin isekai olmak adına böyle bir zorunluluğun yok. Zaten seri boyunca doğru düzgün geçirmemişsin. Direkt olarak kendine bir evren tasarla, orada başlat bizi. Yani biz niye oraya gidiyoruz abi? Ha bir de artık şey de çok klişe geliyor. Ana karaktere bakıyorsun, çok çapulcu bir hayat var. İçer çöp, sefil amına koyduğum. Diyor ki işte ben dünyama geri dönmek istiyorum. Ya bir siktir git gözünü seveyim abi. Çok baydın ama ya. Ulan gelmişsin yepyeni bir dünyaya, orada kralsın. Yeme bizi. Kimsen yok. Çapulcusun.
Sefilin önde gidenisin ama geri dönmek istiyorsun. Niye? Çünkü Isekai kuralı kanka. Yani geri dönmek istemese çünkü Isekai olmasının mantığı yok. Direkt olarak o evrende başlar, yoluna devam eder. Neyse dur dur videonun başlığı bu değil. Dur konuşuruz bununla bir gün. En son şeyden bahsediyordum. Her seri aynı şeyi yapmamalı. Şunun gibi düşünün. Yani doğru örnek mi olacak bilmiyorum ama dünyada mesela kötülük olduğu için yapılan iyilikler değerlidir. Yani herkes zaten iyilik yapıyorsa, kötülük diye bir şey olmasa iyiliğin de bir değeri kalmaz. Bunun gibi düşünün. Bu yüzden de her seri aynı şeyi yapamaz, yapmamalı da zaten. Bir de mesela şöyle de bir durum var. Ben şöyle eleştirileri de gördüm. Sakamoto Days Solo Levelling için. Belki azınlıklardır, bana denk gelmiştir, emin değilim. İşte çizimleri kötü. Oğlum yani bak, Demon Slayer'dan sonra bir tık götümüz başımız ayrı oynamaya başladı bizim. Hani tamam, fazlasını istemekte bir şey yok ama çizimleri kötü değil, yapmayın gözünüzü seveyim be. Bak ben anime izlemeye başladığımdan beri on sene geçti. on senede geldiği nokta mükemmel lan. Gidiyordum orijinal Bleach'i izliyordum. İşte daha yakın sayılabilecek bir zamanda Dragon Ball'a başladım ben. Orijinal Dragon Ball çok keyifliydi. Ekranı bir görseniz daha siyah şeritler var yanlarda. Küçücük ekran. Ama çok keyifliydi abi. Yani çizim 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 böyle çok da fazla kasmayın. Animasyon mesela çizimden çok daha önemli bir şey. Ki bana sorarsanız Ippon'un her zaman Baki'den çok daha iyi bir anime olmasının sebebi de budur. Daha doğrusu sebeplerinden biri budur. Önemli sebeplerden biri budur. İşte bu yüzden de mesela çizime çok fazla odaklanmanız gerektiğini düşünmüyorum. Çizim tarzı karanlık gelir, hoşunuza gitmez, bunu anlarım. Bu zaten göreceli bir şeydir. Kimisi karanlık yapıyı daha çok sever, kimisi böyle daha aydınlık çizimler ister. Ama animasyonları güzel abi. İkisinin de animasyonu güzel. Çizimler yine aynı şekilde güzel. Nasıl çizimleri kötü? Umarım gerçekten çok küçük bir azınlıktır da bana denk gelmiştir. Bu yaygın bir görüş değildir. Yani umarım. Ne olur. Lütfen. İnşallah. Bütün tuşlara bastım lütfen. Neyse, eleştiriler bir yana, gelin birazcık benim fikirlerimden bahsedelim. Ben açıkçası Solo Leveling'e bir tık daha yakınım. İkisi de çok güzel ilerliyor. Solo Levelling zaten daha başlamadı bile. Manhwasına hakim olanlar ne demek istediğimi zaten biliyordur. Ama değilseniz de henüz başlamadı. Hatta böyle son bölümün bittiği yerden bir tık böyle anlamışsınızdır. Bundan sonra da böyle serinin temposu gittikçe hızlanmaya başlayacak. Öte yandan Sakamoto Days'in de mangasında ben yokum. Bu durumu aslında kasıtlı olarak böyle sürdürüyorum çünkü durumumdan çok memnunum. Sakamoto Days'in her bir bölümünü izlerken gerçekten mesela merak unsurunu iyi koruduğunu düşünüyorum. En basitinden mesela Nagumo. Benim serideki daha çok az sahnesini görmeme rağmen favori karakterimdir. Böyle ciddiyetsiz tavırları ama iş ciddiye bindiğinde gayet tehlikeli birine dönüşmesi falan on numara açar. Bir de kanım ısındı pezevenge. O da var. Yani ikisinde de böyle sayabileceğim kötü yan çok fazla bulamıyorum zaten. Hani böyle çok bulmak istesem minimal düzeyde bir iki tane eksiklerini bulursun. Ama yani ona da gerek yok abi. Böyleydi. Yani genel olarak söyleyeceklerimi söyledim. Biraz daha uzatsam gereksiz uzatmaya girer diye daha da fazla uzatmak istemiyorum. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Görüşmek üzere.